Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Rush'a Raze ile Rush'a devam ediyoruz. Hop yat bakalım oğlum. Hani adam yok. Ananı. Oğlum. <laughs> Sana korusu çocuğu.
Emirhan, asıl sen beni İstanbul'a gidince gör. Heaven bakıyor. Heaven, one heaven.
Aynen. Aynen.
Peki.
Bomba dostum yolda.
Gel bakayım şöyle. Bekle, smoke'dan rushlamayacağım. Ölmeyeyim eşek gibi boşuna. Ama ses verme ya.
Kanka vuracağım çıkıp. 1, 2,
Bir düşman kaldı.
Yat bakalım.
Side.
No, last side, last side.
Lan çık.
Aa.
Heal me.
Aldım. Atma.
Rushladı. Lan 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 çık. Çık, bloklama.
İyi savaştın.
Ay nasıl blokluyor ya manyak herif.
Senin için.
Hop şöyle bir bomba. Dum. Site'de olabilir abi.
Bir düşman kaldı.
Güm.
Neyim ben, kain mi ama?
Last is slow as fuck.
Kazandı.
Yat bakalım.
Ya of ya, pinge bak.
Yüksekten uçan sert düşer.
Heal heal heal.
Heal me.
Senin için.
Nobody slow.
En çanta yolda.
Vurun adamı. Beni öldürdün.
Boom.
Man, nice bombulo.
Spike düştü.
Pikle bir daha. Pikle bir daha.
Solda da var.
Ciao.
Kötü. Bak iki mermi.
İki mermi.
Tık.
Tak tak.
Gördün mü, tak tak. Ay kötü.
Wait, behind.
Bilmiyorum ki.
Yes be.
Bir düşman kaldı.
Ananı avradım. Ultiledin onu.
Çaktım.
Site'deydi o.
Eğlenmeye çanta yolda. Çanta yolda. Düşman yerde.
Silah kuruyor ya.
Biri indi.
Beni unutma. Gel buraya, come here.
Bir düşman kaldı.
Oh! Here.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok net.
Şimdi o yukarıdan geleceğimi düşünüyor ama ben aşağıdan gidip kafasını karıştıracağım.
Thank you.
Bak bunu 300 IQ deniyor bu arada ha. Bak hala ok mok atıyor. Beni oradayım sanıyor.
Sağ ol biraz.
Köpek gibi değil mi?
Patrick! Bomba dostum yolda.
Önünde lan adam.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Burada değil mi oğlum adam?
Bir düşman kaldı.
Hop dört.
Aa, ace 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 ace. Bela ultiyle bela.
O Elanur Bela. Ananı. <laughs>
Geri zeka. İzle şimdi izle. 2000 IQ.
Bela geliyor. Bak bela, ben bela yapacağım, bekle.
Gel gel. Ha, tamam sen adamların kafasını karıştır, ben vurmayacağım. Ölürsem vuracağım adamları. Anladın mı?
Tamam.
Yok lan buraya gelecekler adamlar. Volak'tan gördüm kanka. Gel.
Ha. Ama dur, burada belki oradan buraya dönebilirler. Yakın ya orası.
Ben söylüyorum. Ben söylüyorum.
Oradan ben mid rushlayacaklar, ben de bela yapacağım.
Hepsi kapıda duruyor şu an. Bak hepsi şurada duruyor. Yapıştılar yani şuraya. Tamam mı?
Breach'lerin sesini keseceğim diye bir...
Buradalar. Amına koyayım buradalar.
Bomba dostum yolda. Düşman görüldü.
Ya ben niye sabırsızlık yaptım ki? Hep yaptığım şey. Site girdiler ha.
Çaktım. İyileştiriyorum.
Ama birimizin arkadan dönmesi lazımdı kankacım.
Söndü.
Ace dedim ben. Aa, çalma ace'imi, çalma işte, çalma.
Low HP ya. O ne lan? Herifin scope'unu görsen var ya şeyini.
Kanka dur şu an.
Spike yerleştirildi.
Ace'imi çaldı ama benim şu an oynama zevkim kaçtı ki.
One up, one city.
Kanka önünde.
Ananı avradının
Bir düşman kaldı.
Tam anlamıyla önünde.
anasını.
Patrick!
City side.
Site'da. Duydun?
Lan nasıl site'da?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, bizim adammış o.
Site mı görmediniz? Ya piç ettiniz oyunumu ya. Smoke'layınca da anlayacaklar.
Gitmeyeceğim işte o sefer, anladın mı? Adamlar bana bakacak orada.
Kaçınılmaz. Bomba dostum yolda.
Şimdi bak. Dikkatli oynayacağım. Güzel. Güzel smoke. Şuradan geçsenize şöyle hepinizi vurayım. Geçeceksiniz mi? Ne yapacaksınız?
Eylem çanta yolda.
Bam! Lan nasıl ölmüyorsun? Kanalizasyondalar.
Bir düşman kaldı.
Kanalizasyondaydı o en sonki.
Hepiniz önünüzün vardı. Adam hayatında oynuyor.
Bayağı iyi öldük ha.
Burada sana
Bak bura temiz. Buranın da temizliğinden emin oluyorum. Korktum geri zekalı.
Ananı
Ne biçim TP'ydi o?
Yeah, one more. Race, one more.
Bekle.
çok net.
Ne one more?
Birinin ultisi var. Sadece.
Bir düşman kaldı.
Neredesiniz lan?
Anam Drake'in.
Tri.
Oradan ses duyarsan söyle, direkt geleyim bomba atayım. Sen adamlar araya alırsın, beyinleri yansın. O yüzden bombamı...
Smoke smoke smoke. İmdat. Ses var.
Yük kalmadı. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hadi. Görmedi seni. Sakin et, sakin ol, tamam mı? Sakin et diyorum. Bir şey olursa sakin ol.
Sorry, I didn't see. It's A, they are rotating.
Dönüyorlar herifler.
Ben durayım ya. Ne diyorsun?
Bilemedim. Dön dön. Çok
Nereden vurdu seni?
Bir düşman kaldı.
kötü oynadım. Sağında adam var. Mid'deydi. Mid'in sağ tarafındaydı adam.
Son 30 saniye.
Spike is A.
Aynen orada. Sesini duydum.
Çekilin yolumdan.
Vurdun.
10 saniye var ya, patladı yani, kuramayacak.
Son 10 saniye.
Bitti.
Son düşman temizlendi.
Gerek de kalmadı zaten.
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri.
Bakalım rank atladık mı? Rank atlamadım ama olsun. Güzel maç oldu. Muhtemelen bir win daha falan alırsam böyle rank atlarım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.